Wobbly Life başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Wobbly Life'a devam ediyoruz. Titrek hayatlarda hatırlıyorsan bugün ne olacaktık? Bugün kesinlikle canlar, siz güzel beğeni atarken biz bugün kargocu olacağız.
Kargocu.
Kargo taşıyacağız. Ama şöyle bir şey var. Burada hızlı kargo diye bir olay varmış. Ekspres kargo. Ve bu ekspres kargoda şunu söyleyeceğim. Bir dakika, kargocunun yerini bulalım.
Bak kesin hızlı kargoculuk bana göre değildir ha.
Aynen burası. Sana göre değil. Niye biliyor musun? Çok kısa zaman veriyor ve kargoyu taşıyamazsan o kısa zamanda para vermiyor.
Vay vay, dizlerimizi dövelim burada.
<laughs> Yani canlar, çok kısa zamanda hızlı hızlı kargo taşımanız lazım. Hatırlıyorsunuz ki artık şirketler büyüdü.
Ya sen var ya.
Kargoculuk gelişti. Diyorlar ki hızlı taşırsan para alırsın. Hızlı taşımazsan para alamazsın diyorlar.
Ya tamam kardeş. Sen yolunu kendin mi çiziyorsun şu an?
Yok, kendim çizmiyorum. Şu an kargocunun yerini tahmin ediyorum az çok canlar. Şu tarafa gideceğiz. Arabamız bir dakika, sakin ol, sakin ol.
Heh. Heh.
Sakin ol, bir şey yok. Hızlı bir şekilde kargo taşıyacağımız alanı bulmak istiyorum. O kadar da uzak değildi aslında ama neredeymiş?
Uzak diyarlarda.
Uzakmış. Uzakmış.
<laughs>
Birazcık uzakmış canlar. Hızlıca gideriz ama ya, gideriz, bir şey olmaz. Buralardan, buralardan, şuralardan. Şimdi burayı da hızlandırırız.
Ya var ya.
Siz hızlıca görürsünüz zaten. Hop diye gelmiş oluruz. Canlar bayağıdır yollardayız ama az kaldı diye düşünüyorum. Şurası mı? Çıkabileceğim burada. Bir dakika, daha evine dağdan tırmanarak çıkacağım. Buralardan, buralardan, buralardan.
Ya oranın olduğunu nereden biliyorsun?
Arabamız çıkar, güçlü. Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. Ha burası bence. Burası mı? Hayır. Ha, burası. Ha burası değilmiş.
Hayır ya.
Yakınmış ama buraya. Ha tam da şurasıymış canlar.
Ben demedim mi?
Burası, burası, tamam. Kargo aracını gördük.
Söylemedim mi?
<laughs> Canlar hızlı bir şekilde buradan görevimizi alıp kargomuzu taşı. Bir dakika, aracı açayım şöyle önce. Neresi aracın kapısı? Aç dostum, aç.
Ya biz bu aracı çok iyi biliyoruz.
Şimdi ne verirlerse taşıyacağız. İnşallah büyük bir şey vermezler. Buzdolabı kaldıramam. Bak ne diyor? Al diyor, yükle diyor, götür diyor.
Heyder koltuk.
Hem de zamanında diyor. Bak 2,5 dakika verdi ve bu sandalye 2,5 dakikada nereye götüreceğim?
Oo koltuk.
Nereye götüreceğim belli mi? Nereye götüreceğim belli mi?
Ya bu sandalyeyi mi götüreceğiz? Koltuk demedi mi ya?
Sandalyeye götüreceğim. Hayır, sandalyeye götüreceğim.
Bir tek sandalye mi kargo şimdi?
Bir tek sandalyede 2 dakikam var. Sen ne istiyorsun?
Ya hiç beğenmedim.
Sen ne istiyorsun?
Kesin bu da kaybolur ya. Biz götürürüz. Diğer bölüm izlemeyen canlar izlesin. Hazine bulduk ya. Kral tacı bulduk.
Kayboldu.
Kayboldu. Kesin bu da hayır.
Şimdi suya düşmemem lazım.
Bu da kaybolur.
Suya düşmemem lazım. Bir dakika, bir dakika. Şöyle, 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 şöyle.
Ya nasıl dönüyorsun ya?
Şimdi şuradan haritadan bakmak istiyorum ama bakarken kesin diyorum zaman kaybedeceğim. O yüzden bakmayın. Yoldan gideyim.
Tersine gidiyorsun ama.
Hayır, gösteriyor şeyi. Baksana önümüzde bayrak var.
Niye?
O bayrağı götüreceğiz, taşıyacağız hızlı bir şekilde. Şuradan suya düşmeyeyim.
Arkadaki yol seni takip ediyor ama.
Ya o önemli değil dostum. Önümüzde bayrak var diyorum. Bana niye inanmıyorsun? Bak şurada bayrağa gitmemiz lazım.
Yanlış yere gidiyorsun.
<laughs> Hayır. Bayrağa gidiyoruz şimdi hızlı bir şekilde canlar. Kargoyu vereceğimiz yer orası.
Bana ne, zaten düzgün süremiyorsun.
Ay şurada uçacak bir araç varmış ve 1,5 dakika kaldı. 1,5 dakikada nasıl yetiştiririz bilmiyorum. Buna da binip uçalım bir ara. Ben şöyle uça uça gitsem.
Uçalım.
Hop.
Uçacaksın. Uçacaksın.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Havalara uçacaksın.
Mükemmel gidiyoruz.
Ayağını yerden keseceğim senin.
<laughs> Yoksa yetiştiremem. Düşünsene 1 dakika kaldı.
Ben ne diyorsun? Ben ne
Ya benim amacım kargoyu yetiştirmek, sen şarkı söylüyorsun. Olaya kendini vermiyorsun.
Geldik mi? Hayır, vermiyorum siz.
Olaya kendini vermiyorsun. Şu olaya kendini ver.
<laughs>
Bizim bir dakika içinde şu... Burası bir dakika neresi? Buranın içine mi? Buranın içine. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Buraymış tamam. Bir dakika.
Bir dakikamız kaldı.
Tamam al git. Al git aç.
Dağlardan atlaya atlaya gelmeseydim veremezdik. Daha verdiğimizde kesin değil. Başımıza bir iş çıkmazsa.
<laughs>
Aç dostum, aç. Aç. Kırmadan getirdim. Hop.
Al.
60. Güzel para verdi.
Aynen, biz niye hazineyle uğraştık ki? Bu iyiymiş.
Bunu satacağım. ATM var mı ATM yakınlarda?
Şu kenarda ATM var mı?
Yakınlarda bir ATM vardı. ATM görmüştüm burada bir yerde.
Size zahmet bir ATM var mı?
Satalım bir dakika. Aa burası canlar. Tam şurada ATM var karşıda. Neresi orası?
Neresi?
Tam arkama düşüyor.
Neresi?
Şu parayı alabilirsem gideceğim. Şurası.
Tut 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 tut.
Şurada ATM gösteriyor. Şurada. Nerede ATM?
Nerede?
Ben niye göremiyorum?
Ben de göremiyorum şu an. Nerede? Arkasında mı acaba? Arka tarafında mı?
İçinde sanırım.
İçinde mi? Bura banka mı?
Yani burada bir yerde. İçeride ATM pizza yeri mi? Aynen pizza yeri canlar. ATM var mı? Var.
Ya içeride var. Gerçekten var.
592 paramız oldu. Hızlı bir şekilde tekrardan kargo aldığımız yere gidiyoruz. Dostum senin arabaya binebiliyor musun? İn, in.
Ya evler çok çok şey ya.
Gel gel, seni nereye götüreceğim biliyor musun? Bak şu tarafa dön. Sen çok yanlış yöne gidiyorsun. Arabasını aldık adamın. <laughs> İçindeydi en son, indim bilmiyorum.
Adam da içinde mi?
Hızlı bir şekilde buraya gidelim. Başka burada benzer bir kargocu var mı? Yukarıya dağa tepeye tırmanıyoruz.
Kargo yok.
Bence yok canlar. Mecbur oraya gideceğiz.
Tekrar aynı yere geri dönüş yapıyoruz.
Yani tekrar aynı öyle geri dönüş yapacağız. Çünkü oradan kargoları dağıtıyoruz. Ya orası kargocu yeri.
Ya.
Buradan hızlı bir şekilde dağdan tepeden tırmana tırmana gideceğim.
Ne?
Hop. Hop.
Ya çok uzak.
Hop. <laughs> Daha yeni çimenlere çarptım canlar.
Çok uzak.
Hızlı bir şekilde gidelim hadi. Canlar yeniden geldik hızlıca parkımıza ve şurada kargoları aldığımız yer var. Güzel dostum, aracımız da buradaymış. Bir an aklıma şey geldi. Aracı orada bıraktık ya. Araç yerine geri gelmezse ne yapacağız dedim.
İşte geldik, buradayız.
Lütfen ağır bir şey verme.
Biz bu işte ustayız.
Ağır bir şey verme. Ne vereceksin şimdi? Ne vereceksin? Aa güzel. Sandalyenin şey hali.
Biz sandalyeci miyiz ya?
Ofis koltuğu. Ya bu ofise koltuk almışlar. Biz de götürüp parasını alacağız yani. Biz bugün nakliyeci olduk. Kargocu olduk. Yani kargocu da değil, nakliyeci olduk aslında.
Ya ama keşke büyük şeyler. Evet. Evet.
Şimdi şu bayrağa bakacağım. Bayrağı görüyor musun? Hızlı bir şekilde bayrak var.
Nerede bayrak?
Aha gördüm.
Görmüyorum ben. Görmüyorum.
<laughs> Bu farklı bir yol gösteriyor sanki şu an canlar.
Çok uzak yollar.
Aa dağ yolundan götürüyor. Gider mi acaba bu? Ben emin değilim.
Gider mi derken?
Burası gider mi bilmiyorum. Ben ilk defa bu yola çıktım biliyor musun?
Gösteriyorsa gider, mecbur gidecek.
Ara yollardan falan götürüyor. Bence uzattı yolumuzu. Ben kendim dağdan bayırdan gitseydim daha kolay giderdim. Çünkü bir dakika içinde oraya ben gidemem bence.
Gidersin gidersin.
Hayır, çok uzattı yolu.
Bir de burayı takip et. Ne olacak? Ne olacak?
Dağ yolu ama çok uzattı yolu. Hayır ya. Dostum beni yanlış yollardan götürüyorsun.
Ya hep senin bildiğin yoldan olmak zorunda mı?
Yanlış yol ama burası. Yani yanlış yol derken uzun yol. Bir dakika içinde oraya gidemeyiz bence.
Navigasyonlar hep yolu uzatır mı?
Ya navigasyon farklı bir yeri gösterdi. Uzattı şu an. Baksana dağın etrafını dolaşıyor. Ben atlaya atlaya gidiyordum ne güzel.
Aşağıdaysa yol aşağıya atla yine.
Atlayamıyorum işte şu an, bilmiyorum buralar. Bildiğim yollar değil. Diğer yerleri biliyordum en azından.
Kuku.
Bu hatırlıyor musun? Ağaç kestiğimiz bir yer vardı. Odun toplayıp.
Evet.
O da çok az para vermişti. Çok az para vermişti. Bak burası. Çok az para vermişti.
Buradan şu yola güzel güzel bildiğimiz yollara girdik en azından canlar.
Aynen.
Hızlı gidebiliriz ve bir dakikanın altına düşeceğiz. Daha var biliyor musun? Bayağı bir yol var. Hayır ya, keşke dağdan bayırdan atlayarak gitseydim.
Neredesin?
Neredesin? <laughs>
Neredesin? Akşam oldu. Kara gözlüm neredesin?
50 dakika kaldı. 50 saniye kaldı canlar.
Kargocu neredesin? Aa, suya gidiyordun az daha.
Suya gitseydim komple biterdi zaten. 46 saniye kaldı. İnanamıyorum bu kadar.
Suya giderim suya.
Ben dedim ama sana, hatırlıyor musun? Dedim ki çok uzatıyor bu yolu.
Elmayı soya soya. Gireceğiz suya, gireceğiz. Hadi ama 35 saniye kaldı hadi. Kaldık biz.
Hayır ya, çok uzattı ama var ya.
Kaldık.
Resmen çok uzun bir yerden getirdi bizi, alamadık parayı. 60 dolara sevinirken sevinemeyeceğiz. Şöyle dağdan bayırdan gitsem.
Kaldık biz burada.
20 saniye.
Derelerden tepelerden açtım da geldim.
Hayır, şurası mı? Şurası mı? Ne olur burası olsun. Burası.
Aşkım sana yürümedim.
15 saniye. 15 saniye.
Çabuk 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 çabuk.
İn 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 in. 12. Aç şunu.
Koştum da geldim, hadi aç.
Aç şunu.
Aç artık.
Aç.
Al al.
9 9 9 7 7 7 7 7 7 7 7 5 5 5 5.
Koş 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 koş.
Koşamıyorum. 3 3 2.
Bitti bitti. At şurada dışarıda.
Hayır, o ATM. 3 2 1.
Aa, hadi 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 at.
Aç şunu. Aç.
Alamadık.
Şurasıydı. Burası neymiş dükkan?
Alamadık.
Burası ne dükkanı? Ne satıyorsunuz? Bowling mi oynuyoruz?
Oyun oynuyorsun.
Aldım topu, ne yapacağım bowling topunu? Nereye atacağım? Top nerede? Bowling mi oynayacağım?
Buraya.
Canım sıkıldı ya, yapamadım da göre. Oley!
Al. Bunu da kötü attın.
Bunu da kötü attım. Bir top daha verir misiniz? Bir top daha alabiliyormuş topu geri.
Hayır. İçine mi gireceksin?
Top bana geri ver. O benim topum. O benim topum. Ver, para verme. Bir 10 dolar daha veremem.
Tut topu.
Bir 10 dolar daha veremem. Zaten para kazanamadım bugün.
Dur, orayı devirdin.
Bak.
Dizili yere git.
Oley! Bu çok güzel attım. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Strike yaptık canlar.
Oo, çok iyi.
<laughs> Şu topu geri ver bana. Şu topu geri ver bana.
Topu aldık, bir de içinden alıyoruz.
Ha, 10 dolar istiyor her top için.
Sen 10 dolar mı verek? Zaten zar zor kazanıyoruz.
Bugün 60 dolar kazandı. Çok kazanamadık. Hop. Ya bir dakika, kötü attım.
10 dolar.
Arka taraftan alacağım. Yıkma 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 yıkma.
Yakala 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 yakala.
Son bir kere daha atacağım canlar. Son bir kere daha atacağım. Bugün ya çok zararlı çıktı. Kargo ucu ucuna yetişti. Ben ama dedim ya, navigasyonu dinlemeyecektim ben. Ben kendim bildiğim dağdan bayırdan gelecektim.
Niye çok eğlenceli değil mi ya?
Atıyorum, hazır mısın?
Hadi.
Oley!
Woo, ya yine kötü attı. Nasıl yapıyorsun bunu?
Bugün çok şanssızdık canlar. Bir sonraki bölümde gazete dağıtacağız. Ve özel bir araç varmış, biliyor musun?
Gazete için mi?
Hayır. Zehirli atık aracı diye bir araç varmış. Özel bir araç. Onu almaya çalışacağız. Hem gazete dağıtacağız hem o aracı alacağız.
Woo!
Siz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.